Bazı markaların aşıları var. Yani onların söyledikleri içinde ve bu bir talep olarak dile getirildi. Daha değerlendirme aşamasında tabii ama sizin konuya ilişkin
Yani o bizim açımızdan da tabii değerlendirilecek bir konu. Hem özellikle uluslararası diplomasi noktasında değerlendireceğimiz bir konu. Yani şu anda Yunanistan böyle dedi diye böyle olacak, böyle bir şey yok. Bunu bizim de her şeyden önce Dışişleri Teşkilatımızla şöyle masaya yatırıp konuşmamız lazım. Nedir ne değildir diye.
Efendim, önümüzdeki 25 Ocak'ta Yunanistan'la bir istikşafi görüşme gerçekleştirilecek. Avrupa Birliği ile de özellikle geçtiğimiz haftalarda ilişkileri rayına oturtmak istiyoruz demiştiniz. Bu konu hakkında ne söylemek istersiniz? Ana gündem maddesinde Yunanistan'la Doğu Akdeniz, Ege meselesi ve Kıbrıs meselesi mi konuşulacak? Umutlu musunuz görüşmelerden?
Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz 1963'ten beri biz Avrupa Birliği ile olan münasebetlerimizi, ilişkilerimizi hep olumlu istikamette götürmenin gayreti içerisindeyiz. Ne yazık ki bugüne kadar Avrupa Birliği bizlere verdiği sözleri hiç tutmadı. Şimdi yeni bir sürecin içerisindeyiz. Gerek Doğu Akdeniz'deki gelişmeler, gerek Avrupa Birliği ülkeleriyle olan gelişmeler, gerek Charles Michel'le yaptığımız ikili görüşmeler, Ursula von der Leyen ile yaptığımız görüşmeler, gerek Almanya'nın dönem başkanlığında Şansölye Merkel'le görüşmelerimiz, bütün bunlarla beraber Boris Johnson'la yine yaptığımız görüşmeler, yani ikili görüşmelerimiz yoğun bir şekilde devam ediyor. Şimdi bu arada da tabii tüm bu görüşmelerde Yunanistan'la Sayın Mitsotakis'le bir görüşme talebi bizim açımızdan da olumlu yaklaştığımız bir konu olmuştur. Bu arada Dışişleri Bakanlarımızın görüşmeleri olmuştur. Biz de bu istikşafi görüşmeler başlatılabilir dedik ve şimdi gerek özel temsilcilerimiz, ardından Sayın Başbakan'la benim yapabileceğim bir görüşme, bunların adımlarını atabiliriz dedik. Gelişmeler bu istikamette.
Cumhurbaşkanı, Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Rusya ile S-400 alımının ikinci paketinin görüşmelerinin süreceğini ifade etti. S-400 meselesinde neredeyiz Türkiye olarak? Ayrıca Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni yönetimin Türkiye'nin S-400 almasını istemediğine dair haberler geliyor. Bu konuda Türkiye'nin tavrı ne olacak?
Değerli arkadaşlar, yani bizim Savunma sanayine yönelik atacağımız adımları hiçbir ülke belirleyemez. Bu tamamıyla bizim alacağımız karara bağlıdır. Şu anda biz malum Rusya Federasyonu'yla S-400'lerle birinci paketi halletmiştik. Şimdi de ikinci paket daha önce yaptığımız görüşmeye dayalı olarak devam ediyor. Ve bu konuyla ilgili ay sonu zaten Rusya ile görüşmelerimiz olacak. Birçok konuda, sadece savunma sanayi değil, bu konularla birlikte bunu da bu arada görüşeceğiz tekrar. Ve Biden yönetiminin bu noktada ne diyeceği vesaire bunları bilmeyiz. Ama bizim bildiğimiz tek şey var. O da Trump döneminde olduğu gibi biz bir defa kendi savunma noktasındaki adımlarımızı bir yerlerden izin alarak yapamayız. Bizim tek şeyimiz var şu anda biliyorsunuz. O da biz bir NATO ülkesiyiz. NATO ülkesi olarak da NATO'da birlikte olduğumuz ülkelerin bize yön vermesini asla kabul edemeyiz. Ve bu konuyla ilgili olarak her şeyden önce malum bizim F-35'ler konumuz var. Ve bu konuda biz çok ciddi bir parayı ödediğimiz halde F-35'ler ne yazık ki hala verilmedi. Bu tabii bizim uluslararası diplomaside Amerika'nın bir müttefik ülke olarak bize yaptığı çok ciddi bir yanlıştır. Temenni ederim ki Sayın Biden'ın görevi üstlenmesiyle birlikte görüşmelerimizi yaptıktan sonra çok daha olumlu adımları atar ve bunları da yoluna koyarız.
Sayın Cumhurbaşkanı, efendim olağanüstü durumlarda TSK'ya ait araç ve silahların bakanlık onayıyla emniyet polis tarafından kullanılmasına olanak tanındı. Resmi gazetede yayınlandı bu.
Nasıl?
Olağanüstü durumlarda efendim TSK'ya ait araç ve silahların bakanlık onayıyla polis tarafından kullanılmasına olanak tanındı. Resmi gazetede yayınlandı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Böyle bir şeye neden ihtiyaç duyuldu efendim?
Yani bu içeriğini ben şu anda anlattığınızın pek anlamadım. Olağanüstü durumlarda zaten gerek polis teşkilatımız, gerekse silahlı kuvvetlerimiz bu tür şeyleri kullanma hakkına sahiptir. Ve bunun şu anda bir resmi gazeteyle yayınlanması Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle olmuş bir adımdır. Bunlardan daha doğal, daha tabii ne olabilir? Olay bu. Evet, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.